Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dakika. dört yüz elli sekiz Robux mu? Benim bir hafta önce arkadaşlar sekiz Robux'um vardı. dört yüz elli sekiz Robux oldu. Karnem çok iyi geldiği için babam bana aldı. Premium level gördüğünüz gibi. Şimdi Roblox'tan bir tane duyuru gelmiş. Bakacağım bir. Şöyle bir tane e, ama daha gelmedi gelince. Hatta gelmiş bakayım. Şu olabilir mi? Ama bu iki bin yirmi bir diyor. Neyse. Biz oyuna girelim arkadaşlar. Şöyle bir Adopt Me oyununa girelim biz direkt. Adopt Me'de arkadaşlar gördüğünüz gibi Elemental Presence Minions The Rise of Gru Adopt Me. Yani milyonlar gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resmine. Şimdi oyuna girelim. Zaten şimdi bu oyuna like atacağım. Çünkü benim en sevdiğim bir tane oyun bu. Favorilerimi de eklemiştim. Favorilerimden görebilirsiniz. Oynayabilirsin favorilerimden. Ya da oyunu araştırarak da oynayabilirsiniz. Şimdi oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an oyunumuz açıldı. Bu oyunda benim çok fazla şeyim var. Bu arada bu neden geldi arkadaşlar? Söyleyeyim mi? Roblox'tan banlanmıştım arkadaşlar tabi. Ama sonra hesabı geri kurtardım. Kurallara uyamamışım. Yani ben orada video çekecekken şurada yani olmadı arkadaşlar. O yüzden buradan çekmeyi planladım videoyu. Screen Recorder'dan. Şimdi play bastım. Evet. Bebek mi olsak parent mi? Ben parent olacağım. İlk önce bir karakterimizi şey yapalım. Dress up diyelim. No thanks. Close. Şimdi. Okey, milyonlar gelmiş. Ee, exclude diyelim. Yok, bunlar olmaz. Guys. Switch. Yok, bu olmaz, bu olmaz erkekler de. Ha, general, tamam. General. Şu karakter olabilir mi acaba? Olmaz. Şu olabilir mesela. Bak. Çok güzel duracağı kesin belli. Şimdi kanat almayacağım. Abi. Bunu da alamam. Ha, şu müzik olabilir mesela. Şimdi müzikler geliyor buradan. Kıyafetimizi değiştirelim. Bu olmaz. Bu da olmaz. Guys bakayım ha, bu kız şeyleri için. Bu olur mu? Bu sanki oldu gibi ama tam da bu olur mu? Yok, bu olmaz. Şu olur mu abi? Ha, bu olur, tamam. Etek olmaz. Geç orayı kızlar için. Şimdi ee, şu pantolonu seçelim abi. Tam böyle oldu. Bir dakika, bu kızlar için mi? Hayır, tamam. Saçlarımıza bakalım.
Bu olmaz. Bu da olmaz. Ay partiye gelemem, kusura bakma. Şu an bir video çekiyorum çünkü. Şu olur mu? Ah, böyle çok güzel oldu ama şu şapkayı kapatalım. Tamamdır. Çok güzel görüneceğim ya. Heh, şunu al. Bu ne? Neyse bunu almayalım. Bu ne abi? Bak bunu istemiyorum. Şuraya kulaklığı çok güzel. Bunu takacağım. Şunlardan hangisi olsun bakayım. Yok, bunlardan takmayalım bence. Şunlardan bakalım. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Mesela bu olabilir mi? Ama bu da mor olduğu için olmaz. Çıkart. Mesela şu olmaz ama o kolye. Bu olur mu? Bu neymiş? Bu olabilir bak. Erkeğe benziyor. yirmi para kazanmış şu an. Bankadan para geldi bana. Bu, ay bu olur mu? Kim? Bu oldu, evet oldu oldu iyi. Şu olaya bir bakacağım. Uy, çok güzel durdu ama ya. Tank mı bu? Çok çok güzel abi ya. Çok güzel. Şuraya tıklayalım. Sosis adam. Ama sosis adam yapmayacağım abi. Bırak burayı. Ee, neyse tamam böyle kalsın. Robot olsun şeyimiz. Kafa. Brahmins. Noob kafaları var. Bu ne abi? Böyle kafa olmaz. Boş ver. Şu renk tonumuz olsun. Tamam, back diyelim. Şimdi bunun adı ne olsun bakalım. E boy. Save diyoruz. Tamamdır. Kapatalım. Tamam. Buraya gelince arkadaşlar para şey yapacaklar. Kaç para? Diyecekler. Buraya parasını yazacaklar. Sonra oynayacaklar. Şimdi biz buradan gidelim mesela ilk önce. Evet çıktık. Param bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi birinin evine gidebilecek miyim? Ee, birinin evine gitmeyeceğim. Hırsızlık yapmak istemiyorum şu an. Zaten hiçbir zaman ben hırsızlık yapmıyorum. Ben sadece kendi yoluma devam ediyorum. Şöyle devam edelim.
Tamam. Milyonlara bakacağım. Navigate yapayım bunu. Heh. Exit'ten çıkalım ilk önce bu yerden. Tünel, tünelden çıktık şu an, yani evlerden. Stop Y P S ne bilmiyorum ama stop yapmayacağım. Bekleyelim bakalım. Açılacak mı? Biraz uzun sürdü biliyorum ama şöyle devam edelim. Heh. Sanırım burası arkadaşlar. Bir dakika. Aa! Bunu siz gördünüz mü? Bir dakika. Look at you, hello. Listen, there is so much I need to take you about. Ee, benimle ne konuşacaksın abicim? Ha, bu, bu güzel mi diyorsun? Tamam. Jujit yapılmış ama Jujit'in İngilizcesini bilmiyorum. Bunu arkadaşlar bunu açmamız gerekiyor. Onun için arkadaşlar görevlerini yapacağız bu yumurtanın. Pick up diyelim. Bakalım ne görevleri var. Şu an hiç görevi yok arkadaşlar. Drop egg yapalım. Gidelim bakalım. Bakalım şu an nereye gidiyoruz. Birisi şuraya neden çıktı acaba? Kendi intihar etmek için mi bilmiyorum. Dur bir shop'a gitsem mi yok? Şurada bir tane gizemli bir şey vardı arkadaşlar. Siz şunu gördünüz mü? Bakın. Burası ne abi? Bir dakika. Daha yakından göstereyim size. Şimdi burası ne? Bak. Wonder to paint this. Bunlardan mı gerekiyor? Yok, bunlardan gerek. Buraya nasıl açacağını arkadaşlar siz lütfen fotoğrafını paylaşın, olur mu? Onu videoda gösteririm ben şimdi. Ama lütfen mutlaka burayı açmak istiyorum arkadaşlar. Bir de bana abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Like atarsanız o kadar, çünkü video çekiyorum sizin için. Şöyle devam edelim. Santa'ya girmeyelim şimdi. Şurada okula gideceğim ama daha görevi yok tabii. Bu pick up yapmış. Ben de pick up yapayım. Şöyle gidelim. Acaba buradan çıksak mı? Çıkıyorum. What bro no it is like üç yüz Robux. Oho, benim daha dört yüz. Baksana, benim daha dört yüz elli sekiz Robux'um var ama satın almayacağım. Bra ne abi? Neyse, boş verin siz. Şu mesajları kapatalım şöyle. Tamam. Şöyle zıpla. Nerede? Heh. Yumurta da burada. Ben şurada biraz kaydıraktan bineceğim. Ah, yıkama geldi tam. O zaman eve gitmeliyiz. Eve çabuk. Hızlı koşarak gidelim şöyle. Koş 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 koş.
Yıkanması gerekiyor çünkü. Şöyle gidelim. Hmm, çıktık. Şöyle devam edelim. Evimiz nerede şu an bizim? Buradaymış. Şöyle doğru gidelim. Bir dakika. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Yürüyüşüm de çok güzel ya. Evet, şöyle gidelim. Evet, burada ev bir tane parti vermeyi düşünüyorum. Bir dakika. Change house. Family house var. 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 Bu var. Acaba neyse. Bir dakika. Throw party. Partinin adı acaba ne olsun bakalım.
Ben telefonla konuşuyordum ya.
Party T R.
Tamam.
Evet arkadaşlar, buraya da party time yazıyoruz. Siz başka bir şey de yazabilirsiniz. Party time. Start party tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi bütün kırk kişi gönderildi. Biraz bekleyeceğiz. Bakalım kaç kişi geliyor. Evet. Benim şeyimin banyo yapması lazım. Şunu koyalım şöyle. Tamamdır. Az önce oradan birisi mi geldi? Aa. Yazıyorum. Please. Dur bir dakika. Tamam arkadaşlar. elli dolar ödeyip çıkı, e, girecekler bu eve. E, aa, tamam. Bu şey olmuş. Pick up yapalım. Bir dakika. Drop egg. Kız var burada. Neyse boş verin. Ben ona family olmayacağım. Aile. Çünkü ben onu tanımıyorum. Ee, abi. Bir dakika. Bunu partiyi sonlandırmam gerekiyor. Bütün herkes evime geldi şu an. Allahu Ekber. Durun tamam, gelmeyin gelmeyin. Durun gelmeyin.
Gelmeyin abi. Abi lütfen gelmeyin ya. Gelmeyin, hayır hayır. Gelmeyin abi. Hayır kusura bakma. Trade yapamam sen abi. Burası yani Roblox trade değil abicim yani. Bende çok değerli şeyler var, onları veremem. Gördüğünüz gibi şöyle bir değerli bir şey var. Ben de onu istiyor. Hatta dur. Dur şuradan bir çıkacağım abi. Partiyi sonlandırıyorum, yeter. Tamam. Partiyi sonlandırıyorum. Ha, partiyi sonlandıracağım. Herkes çıksın buradan. Herkes çıksın abi. sekiz dakika yani sekiz dakika mı bekleyeceğim ben şimdi bu videoda? Ama çok ayıp ettin Adopt Me. Neyse şöyle devam edelim biz. Şuradan fly uçabiliyor muyuz? Uy. Fly potion aldığım için uçabiliyoruz. Nereye uçsam şuradan gidelim böyle. Yalnız çok güzel uçuyorum ya. Bunda bir sürü şey yapmam lazım. Şöyle gidelim abi. Evet arkadaşlar, şurada birisi uçuyor. Yine banka kartımdan şey geldi, para geldi. Şimdi şöyle uçalım. Şu an bu kızı takip edeceğim. Aa, sen oraya mı uçuyorsun? Tamam. Ben giderim direkt. Aa. Çünkü ben uçma şeyim var. Eskiden aldığım şey Robux'la artık uçabiliyorum. Çünkü eskiden Robux'la potion almıştım. Öyle. Şimdi Spice Smells Potion. Hangisini alsak? Bir dakika. İlk önce şundan başlayalım. üç yüz doksan beş dolar. Vay be. Alıyorum ama. Kaç dolarım kaldı şu an? dokuz yüz doksan yedi içiyorum. Oo, big oldum. Bunu alabiliyor muyum? Bunu almayacağım. Şöyle çıkalım. Ah! Çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Dur. Geri gel abi. Geri gelir misin? Teşekkürler. Şöyle gidelim. Uf, çok güzel gidiyorum ya. Şöyle gidelim. Heh, buradan gir küçük kapı ama ben nasıl sığacağım ki oradan? Şunu al abi. Uhu. Hoppala. Tekrar zıpla.
Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. İsteyenler arkadaşlar bana trade etsin. Şurada bakın. Şurada benim profilime girip üç nokta olacaktır ama benim premium varsa tabii üç noktaya basıp şurada trade item var olacak. Ama onun için benim benim profilime gidip üç noktaya basıp trade items diyeceğim. Ama ben kendi profilimde olduğu için yapamıyorum. Mesela ben şimdi size göstereyim. Burada benim bir tane arkadaşım var. Buna basıyorum profiline. Bak burada trade items var e, premium olduğu için. Ama şu an bende item yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşınıza Robux veriyorsunuz. Ne kadar fazla Robux vermek istiyorsanız o kadar da Robux veremiyorsunuz. Mesela böyle, ama daha çok fazla Robux veremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videom güzel olmuştur. Lütfen e, videoma like atarsınız inşallah. Abone de olursunuz. O zaman bir başka videoda görüşürüz.